Yatağa girip sadece 5 dakika telefonuna bakıyorum diyorsan, beynin o 5 dakikayı gündüz sanıyor olabilir ve bu yüzden saatlerce uyuyamıyorsun. Telefon ekranlarından yayılan mavi ışık, güneş ışığına en yakın dalga boyuna sahip. Beyin bu ışığı gördüğü anda melatonin hormonunun üretimini durduruyor. Sen yatakta Instagram'a bakarken beynin diyor ki güneş hala doğmuş, uyku iptal. Araştırmalara göre yatmadan önce bir saat telefon kullanan kişiler daha geç uykuya dalıyor. Mükemmel çözüm yok ama şu 3 kural hayat kurtarır. 1. Yatmadan 60 dakika önce telefonu bırak. Bu gece telefonu bırakıp gerçekten uyumayı dene. Sabah farkı hissetmezsen gelip bu videonun altına yaz. Uykunu kurtarmak istiyorsan abone olmayı unutma.